Burada işte arkadaşlar. Alaz bak anneciğim. Nasıl el işi.
Evet, şey, önce böyle desenini çiziyor arkadaşlarımız.
Ya.
Daha sonra da mineral boyalarla boyuyoruz.
Şablonu var mı?
He?
Yani şablon. Bunlar şablonsuz abi.
Şablonsuz.
Sadece. Ha. Yani şablonlu çizdiklerimiz de var da hani genelde şablonsuz bu şekilde böyle elde çizeriz.
Bu doğuştan yetenek olduğu için böyle bir şey.
Yani bazen böyle yemek setleri falan yapıyoruz.
Evet.
12 kişilik, 6 kişilik. O zaman hepsinin aynı olması açısından şablon kullanıyoruz.
Evet. Gel abi.
Yoksa direkt şey yapıyoruz.
Gel.
Çok güzel.
We have the pens, you can try as well.
Şöyle devam ediyoruz.
Seninle beraber he wants to show you the Evet, bu elektrikli şeyimiz.
Burası üretim.
Üretim yerimiz. Bakın burası, şöyle alayım ben sizi istersen.
Üretim yeri burası. Tamam, öyle.
Şimdi burada preste çalıştığımız makinamız.
Merhaba, kolay gelsin.
Böyle fincanlarımız var. Şimdi burada yapılır. Şimdi bu sır dediğimiz cam tozu kapı. Şimdi bu şekilde olur efendim. Bu fırından çıktıktan sonra bu şekilde gelecek. Ondan sonra burada rötuşları yapılır. Pürüzleri buradan alırız efendim. Pürüzler alındıktan sonra şurada içeride şurada göstereyim. Odamız var. Kurutmalık dediğimiz.
Hani derler ya, lokmayı bile çiğnemeden yutamazsınız.
Aynen.
Aynen öyle. Hiçbir şey değerli takipçilerimiz kolay üretilmiyor. Gerçekten emeğe saygı. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Her şeyin altında çok büyük emekler yatıyor.
Bu şekilde gelene kadar kurumaya bırakacağız.
Yani.
Ondan sonra bu şekilde geldikten sonra bu şekilde böyle fırınlar dizilir. Şimdi o fırın çıkacak. İçeride sır.
Evet, fırın da burada gördüğünüz gibi.
Bu şekilde gelecek. Bunu daha iki sıra daha böyle koyacağız. Ondan sonra fırına girecek. Ben
Böyle taşların, mermerlerin arasında.
Alırsın.
Anneciğim dur, aman dikkat et.
Yeter. Bu şekilde böyle fırınlandıktan sonra da içeride teşhir salonumuz var. Mağazamızda sergileriz efendim.
Evet, şimdi gerçek bölüme geliyoruz. Yani gerçek bölüm derken çok büyük bir sanat var burada. Ablacığım şunu ben sana...
Sanat şeyini şimdi göreceksin abla.
Yani ilk önce şunu söylemek istiyorum. Biraz önce söylediğim gibi lokmayı dahi çiğnemeden yutamıyoruz. Her şey emek istiyor. Hani ama tabii ki bazı işler biraz daha kolay, ötekiler biraz daha zor. Şöyle bunlar gördüğüm kadarıyla hepsi el işi. Böyle tek tek bakıyoruz.
Büyük bir sanat yatıyor burada. Daha büyük sanatlar da içeride. Abi biraz önce dedi ki 3 ay çizdikleri varmış. Doğru mu? Bir soracağım şimdi kendisine. Size yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Aile, hem evler.
Abi pardon, ne demişiz? 3 ay çizdiğiniz tabletler mi var? 3 ay boyunca üzerinde çalıştığınız
3 ay ve 3 ayın da geçen ürünlerimiz.
ürünleriniz. Hangisi o misal 3 ay çalıştığınız bir ürünü okeylemen lazım, o çok önemli abla.
Bu ışık kapatacaklar. Tamam mı? Abla.
Evet, normalde fotoğraf çekilmiyormuş <laughs> ama bize istisnalar kaideyi bozmaz.
Şimdi bakın, bu görebileceğiniz en büyük, bir de içeride vardı 2 metre santim.
Evet, şöyle. Evet.
Bu 1,5 metre. Bunun yaklaşık sadece çizimi 6-7 ay sürüyor. Sade çizim.
Hani neredeyse boyumuzda böyle 3 ay boyunca bunu çiziyorlarmış.
Boyaması hariç. Evet.
Aman anneciğim dikkat et.
Yani bu tarz
Hani Alas bu senden bile büyük anneciğim bak.
Anne ben tam buradayım.
Sen tam oradasın, gel aşkım.
böyle büyük ürünler yani 3 aya geçiyor.
Evet.
Bu aynı zamanda aile dediğimiz, aile deseni dediğimiz ürünler. Şimdi
Aşkım bunlar senin bayıldığın şeyler.
Şeyi merak ettim. Bu şimdi siz bunu yaptınız ya bu şekilde.
Evet.
evet.
Biz onu elimiz sokarak yaptık içine, değil mi?
Bu nasıl oluyor peki?
Bu şimdi normalde şu kısma kadar bu iki parçadan oluşur.
Ekleme mi o? Evet, tamam.
Parça parça yaparsan.
Şimdi kendisi yaptı. <laughs> Çok iyi ya.
Şimdi büyük ürünlerde kolun yetiştiği yere kadar yaparsın.
<laughs>
Ondan sonra ilave yapılır.
Yani her şekilde hiçbir şey kullanmayıp elle yapıyorsun.
Sadece çamur ama.
Evet.
Çamurlu, çok güzel.
Şeyimiz yok. Hani öyle başka bir maddeyle yapıştırayım, şuymuş, buymuş, yapıştırıcı falan yok. Çamurla, tamamen çamur.
Muhteşem.
Şimdi en büyüleyici odamız burası ablacığım.
Evet, en büyüleyici odamıza geliyoruz. İlk önce Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel. Hakikaten.
Anne bunu alalım mı?
Işık bile bizi terk etti. Dur anneciğim dur.
Hangisiydi orayı kapalı?
Wow. Şu karşıdakini gördünüz mü?
Evet, çok güzel.
Alabildin mi onu?
Fosforlu.
Evet, fosforlu.
Fosforlu.
Bunlar hepsi fosforlu.
Çok güzel.
Şimdi ne kadar çok ışık, ısı alırsa ışıklardan parlaması o kadar çok artar ablam buradaki ürünler.
Çok güzel.
Aman merdivene çıkma düşersin.
Annem dikkat et oğlum. Bak pırıl pırıl parlıyorsun burada.
Hı hı.
<laughs>
Aa, ışıklarım var.
Bu şu mor ışıktan dolayı gün ışığı olmadığı için, yeteri kadar ışık olmadığı, sürekli yanmadığı için
Evet, çok güzel. Aşkım bu senin karşıdaki eve çok güzel olur.
Evet, bitireceğim orayı da.
bu mor ışıkla gün ışığına yakın bir etki elde ediyoruz. O olmadığı zaman da parlar.
Muhteşem ya.
Ama o mor ışıkla biraz daha
Ay be Allah.
Alas.
Allah dikkat et aşkım lütfen.
Dikkatli ol.
Hiçbir yere değme annem.
Göremiyorum ki.
Gel kucağıma sen benim. Gel, gel kucağıma aşkım. Çok güzel.
Çok güzel.
Allah, büyük bir sanat var burada.
Gel oğlum ben şuna bakayım.
Peki adresi verelim burada. Şimdi tabii ki bizi takip eden izleyicilerimiz var. Sizi canlı canlı gelmek, burada görmek, tanımak isterler. Adresi paylaşalım. Şöyle buyurun, şöyle alayım sizi.
Babam
<laughs> Bak bugünün olayı.
Öğrencileri.
Adresi
Bu ne?
Gel elini değme.
Alas lütfen.
Aman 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 aman
Bak kırılır anneciğim. Aman
Evet oğlum.
kırılır da.
kurban olayım.
<laughs> Çoğu servet gibi inan.
Anneciğim onlar çabuk hemen kırılır onlar.
<laughs>
Elleme. Onlar şöyle sadece karşıdan bakıyorlar.
Gel bak ben sana ne göstereceğim.
Bak bak babaya gösterecek sana. Git babanın yanına. Koş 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 koş.
Bak bak şunun güzelliğine bak. Çek onu, çek onu.
Bak Allah bakar mısın?
Ben de karşıya oturayım.
Hadi baba da karşıya otursun karşıda. Hadi bir muhabbet edin siz ya babayla. Hadi günün muhabbeti ne acaba?
Anne, burası tam şeker koyma yeri.
Hı? Burası tam şeker koyma yeri mi? Bunu alıp içine şeker mi koyalım? Bütün senin sevdiğin şekerleri dolduralım içine. Olur. Alalım.
Kaldırsana.
Nasıl taşıyacağız bunu uçakla? Biz buraya arabayla gelmemiz lazım anneciğim. Ha?
Burada bakalım. Geri getirelim.
Ha, geri getiririz, tamam.
Yani bu çok ağır ya. Hadi gel. Ben de arkadan.
Alaz.
Evet.
Alaz. Yanıma gel oğlum.
Al o elleme anneciğim, ama elleme. Sen normalde hiçbir şey ellemezsin oğlum.
Bir kolunu almış oğlum. Uykusu açıldı.
Hayır, bu normalde ellemez de burası ilgisini çekiyor.
Ne bu?
Bunu da bir anlatır mısın abi bize?
Bunu anlatayım.
Evet, o buraya özgü bir şey değil mi?
Bu buraya özgü bir form. Aslında bunun 4000 senelik aşağı yukarı bir geçmişi var. Hititler döneminden yapılmış, Hititlerin yaptığı bir form.
Evet, müzelerde de çok görüyoruz çünkü bunu.
Evet, bu Hititler biliyorsunuz çok tanrılı bir topluluk.
Evet, değil mi bu şey?
Evet.
Büyük tanrılar için özel formlar yapmışlar. Bu da güneş tanrısı için yapılmış bir form. Daire güneşi sembol eder.
Evet.
Bunun içine akşamdan şarap koyup yüksek bir yere bırakıyorlar. Gündüz ışıklar ortasından geçtiği zaman içindeki şarap kutsanmış sayılıyor ve dini törenlerde bu şekilde hafifçe bir eğilerek saygı gösterme için bu şekilde.
Özelliği bu.
Ha, özelliği bu.
O yüzden değil mi?
Evet.
Bu mesela. Buyurun siz de deneyin.
Yani tabii bu şöyle.
Kulpundan tutuyorsunuz. Yok, şurada
Yok, sen eğilmiyorsun, onu eğiliyorsun galiba.
Öyle. Tabii her yere de <laughs> ben eğiliyorum birlikte aman aman. Kırmayalım da bir şey olmasın.
Oğlum, oğlum uzaklaşma.
Zor bir form, yapılması da zor bir form.
Evet, belli yani buna bir bayağı bu işi bilmek lazım.
Geç oğlum karşıya.
Sen yapabilir misin ablacığım?
Alo.
Sen yapar mısın? Vallahi süpersin. Sen onun elinden her şeyi yap. Gel abicim. Gel anlatalım seninle.
Hep yanında.
Evet. Şimdi tabii buraya gelip sizi tanımak,
Evet.
Eşimin, oğlumun denediği gibi denemek isteyenler olacak. Buyurun, sizi nerede bulacaklar?
Bizi nerede bulacaklar? Avanos'ta Bayan Kuş Sanat Levent.
Adres.
Levent.
Levent Usta, sen adresi tekrar söyle bize.
Avanos Bayan Kuş Sanat Evi'ne geldikleri zaman Kuş Sanat Evi, Cumhuriyet Mahallesi, Kapadokya <laughs> Caddesi No 17.
Bayan Kuş Sanat Evi. Evet.
<laughs> O adrese gelirlerse biz de her türlü desteği ve yardımı oluruz.
Yardımcı ol. Kargo olayı da var sizde.
Tabii hepsi var efendim.
Tabii. Yani biraz önce ben söyledim yani uçakla götüremeyiz.
Her türlü, tabii.
Gelirsiniz, beğenirsiniz, alırsınız, karşılıklı konuşursunuz. Kargo ile evinize gönderilir, teslim edilir.
Gönderme yapabiliriz.
Hiç problem değil.
Yanımızda taşımak istemeyen olurlar ise kargo şeyimiz de var efendim.
Yani
Her türlü
eşimin karşıdaki bahçe evi bittikten sonra biz burada güzel inşallah bütün süslerimizi alalım.
İnşallah. Tabii inşallah. Her konuda yardımcı oluruz.
Evet değerli takipçilerimiz, geldik burada canlı canlı gezdik, çok güzel karşılandık, kahvemizi, çayımızı içtik.
Teşekkür ederiz.
Sizler de muhakkak bu Cumhuriyet Caddesi'ne muhakkak bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Burada ustalarımız da muhteşem insanlar, enerjileri çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çıkın çıkın gelin, daha ne oturuyorsunuz kardeşim? Şöyle devam edelim.
The family Hadi
Ya açalım.
Hadi bakalım çıkalım biz buradan artık. Ya bismillah, aman gel arkadaşım. Sen ver istersen onu bana.
These are our own signs.
Senin kolun yoruldu. Şöyle adresi şu şekilde.
Yok bizde ben kafada plan kuruyor yani.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir yaklaşım var ya şeyi
Ben böyle mavilere, kırmızılara bayılırım.
Abi de tam yerini bulmuşsun. Babasının oğlu.
Rengarenk, çok güzel. Ops.
Şu bile ne kadar şirin.
Bu da eski yapılardan birini tekrar düzeltiyoruz. Buralarda çok meşhur.
Öyle mi? Eskiden çok da bir şey yapardı.
Bahçe evlerine zaten çok güzel oluyor onlar aşkım. Öyle rengarenk.
Tamam ben yanında kal dedik ki
Aman Alas, aman Alas, aman oğlum.
Kahve fincanlarına bakabilir miyiz?
Hani bayanların bayıldığı yerler buralar aslında.
Jale gel fincan bakalım. Kahve fincanı.
Tamam aşkım, bakalım.
Önce dekor için
Burak buradayken götürürüm biliyor musun?
Ben de kendime
Götüremiyoruz.
Hı?
tabak
Murat'ın arabasına sığdırırız.
Hı, olur.
Hı?
bunların fiyatını
Tamam.
Aa, Jale. Şunlara bak hayatım.
Biraz Zeynep yardımcı oluyor. Böyle kutular
Yeşillik güzel görünüyor aşkım.
Evet, ben de yeşilliğe baktım.
Yeşillik güzel görünüyor.
Bu da bizim evde yeşilmiş ama gerçi bahçede.
Canım yeşil alırız. O çok değişik yani. Şu çok güzel. Bak şu takım çok güzel.
Şu deseni çok güzel. Şu güzel.
Nedir bu? He? Nedir bu? Bir şey mi?
Şey, kahve fincanı, bu da kahve fincanı ama farklı bir form.
Geliyorum abla.
Evet, Türk kahveleri.
Farklı bir form.
Alazcığım yanımıza.
Biz sadece Türk kahvesi içiyoruz. Başka kahve içmiyoruz evde. Misafirlerimiz alıştı yani.
Anne artık daha bir şey yok mu burada?
Bu kadar aşkım, daha ne istiyorsun?
Oradan şeyler var.
Evet.
Normalde bile alırız Hemen hazır.
Hazır.
Vereceğim. Gerçekten
Görmüş mü? Evet. Abla bak sıcak sıcak fırını da söktük bak, çekmek istersen.
Hemen geliyorum abla. Abi dur.
Daha yeni çıktı bak, taptaze.
Fırından yeni çıktı. Neredeyiz?
Hemen şurası.
Hemen.
Bak sıcak olur ama el değme. Şu fırından çıkarttığımız ürün.
Hah. Evet, fırından yeni çıkan ürünler böyle. Anneciğim değme, çok sıcak.
Aman ha.
Aman.
Elin yanar.
Elin yanar anneciğim. Bak fırından çıkmış şimdi yeni.
Evet. Şimdi soğumaya bıraktık onu. Yarın sabahına dökeceğiz.
Orijinalleri değil ama yani
Kutu
Orijinal değil.
burada toprak altından çıkan
Ama tabii resmi çekim gönderin bize, biz size gerisini yapıp veririz.
Farklı
ve burada bunları da elde edebilirsiniz. Alazcığım gel aşkım.
Değişik müzelerdeki.
Çek.